yirmi beş Mart'ta bir ay tutulması var.
Evet.
Bu güçlü etkileri olan bir tutulma mı?
Ay tutulmalarında daha önce başlattıkları bir konunun sonlanması veya sonuçlanması olarak gelir kişilerin hayatına. yirmi beş Mart'taki tutulma Terazi burcunda olacağı için kişilerin haritasında Terazi burcu hangi eve denk geliyorsa
Bazı insan çırpınır çırpınır bir ömür edinemezken, tutunamazken, öteki daha az hareket ediyorken yağar.
Hı hı.
Aradaki fark nedir?
Gezegensel açıdan Satürn'ü ikinci evde olan kişi çok çabalayabilir. Orada o Gani esması, Malikel Mülk esması Jüpiter ikideyken sağlam çalışıyor.
İyi bir ilişkinin sırrı Venüs'ün uyumluluğu mu?
Venüs uyumluluğu var, Venüs-Mars uyumluluğu tensel çekimi de verir.
Ani değişimlerde, karakter değişimlerinde yukarıda bir şey oluyor gerçekten.
Hı hı.
Ne oluyor?
Kesinlikle. Özellikle de Venüs değiştiğinde sevme şeklimiz ve böyle yeme biçimimiz bile değişir aslında.